Arkadaşlar selamlar. Yeni bir farming videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ve bugün inşallah farming'de güzel şeyler yapacağız. Ama ondan önce birkaç bir şey açıklamak istiyorum. Az önce beş dakikalık bir kayıt çöpe gitti. Sebebi ise sesten dolayı. Klavye sesleri fazla geliyor biliyorum. Ee, bunu ne kadar ses engelleyici broadcast kullansam da aynı şekil. Birkaç detayı söyleyeceğim. Önceki o giden kayıtta olan detaylar arkadaşlar. Yumurtalarımız böyle gitti. Sonra e, hayvanlarımı sattım. Hayvanları sattıktan sonra şeyi satıp yenisini aldım. Çünkü neden? Süt vermiyordu. Süt hiçbir şekilde vermiyor arkadaşlar. Sonra gittim. Yonca tarlamı göstereyim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bu tarlayı biçtim. İki defa biçtim. Sonra kuruttum, balyaladım ve kurutma ve şey paralarını da e, paralarını diyorum. Şeyleri de satın aldım arkadaşlar bunları. Bunu kira şey e, ikinci elden, bunu ise sıfır aldım arkadaşlar. Her neyse. Şöyle gelelim. Şimdi sırada ne var? Şimdi sırada e, neydi bunun ismi? Case ile balya yapma var. Şimdi balya makinesinin kirası kaç para? Bizim paramız yetecek mi? Yetmezse mecburen yumurtaları satacağız. Ve sattıktan sonra aslında şey de alabiliriz. Hayvan da alabiliriz. Çünkü inekleri sattım arkadaşlar. Her neyse balya makinesine girelim şimdi. Ee, bu kaç paraymış? yirmi yedi bin lira. Bu kaç paraymış? otuz beş bin lira. Şimdi bununla bunun farkı ne? Ben bundan alacağım. Kiralasak. Oh güzel, tamam yetiyor. Traktör arkası olsun. Bakın biçer arkasına da yapabiliyoruz bunu. Eğer T C beş falan alırsak ileride tabii, şimdi değil. Ee, onu Aa, dur lan, satın almaya çalışayım, zaten param yok. Ona takarız. Şimdi gel bakayım. Şöyle yapalım. Bunu kiraladık. Bunu belki ileride satın alabiliriz dediğim gibi. Güzel bir balya makinesine benziyor. Şimdi gidelim şöyle tarlamıza doğru gidelim. Burada yedi, aa, önceki videoda söylemiştik zaten. Şu silajı taşımam gerekiyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde taşıma videosu çekebilirim shorts şeklinde yani. Ee, ya da sizlerle birlikte ufaktan böyle taşırız. Ben bir hızlandırılmış şekilde taşırım. Biz sizlerle muhabbet ederek taşırız. Yani bakarız bir hal çaresine. Şurası kötüydü yol. Tamam. Şuradan sağa dönelim. Buradan da yolumuza gidelim arkadaşlar. Şöyle let's go. Oo, şuradan sola döneceğiz ama. Heh, şöyle dönelim arkadaşlar. Oy, kalite misin be? Ya Case harbi seviyorum bak. üç tane sevdiğim marka şu anda bende var. New Holland, Case, Massey Ferguson. Üçü de bende var şu anda ve çok mutluyum. İlerleyen zamanlarda Massey'i değiştirebiliriz tabii. İstek markanız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yine bir göz gezdireyim ben oralara. Ee, ondan sonra başka da bir şey diyeceğim yok yani arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, beğeni atın falan işte öyle şeyler. Kayıt, o beş dakikalık kayıt çöpe gitti. Ben üzüldüm. Ne yapayım? Buraları ne güzel topluyordum, size birkaç bir şey anlatıyordum falan filan işte, her neyse şunu açalım arkadaşlar. Şimdi nereden girmiş başlamış? Aa bak şu yolun ortasındaki balyalar şeyleri de sapları da aslında almak istiyorum. Al, al, alırsa alacağım. Çalıştır bakayım. Aha alıyor vallahi, güzel. Tamam. L dört ile balya yapacaktım. Sonra dedim ki L dördü çok kullanıyorum dedim. Bu aralar sırf bunun için case'i çok kullanmaya başladım. Yakında L dörde geri döneriz büyük ihtimalle. Ama L dört gidici arkadaşlar. Ne kadar çekse de şey de yapsa gidici arkadaşlar L dört.
Şöyle gelelim. Hop güzel. Bak nasıl oluyor, bak bak. Hüpletiyor hüpletiyor. Maşallah maşallah maşallah. Oo, balya da güzel döküyor. Bu arada o şey e, bug'lıymış arkadaşlar. Geçen bu ot yerinde yaptığımız, artık ne deniyorsa ona. O, o makine bug'lıymış. O yüzden iyi, onu iyi oldu öğrendiğim. Sildik galiba onu da şeylerden. Ben silmeyi unuturum da Ragnar abi sildiyse benden de silinmiş gibi bir şey olur zaten. Kullanmam arkadaşlar. E, yakında inşallah Ragnar abinin modları flash'la bana gelecek. Mıstık abi sayesinde. O zaman daha da rahatlar oyunumuz. Şu anda bin yüz tane modumuz var. Ee, öyle yani arkadaşlar. Öyle, öyle oldu. Evet, öyle oldu. Şöyle gelelim. Şunu da şöyle şuradan girelim. Geri gel ve çok güzel, çok güzel balya döküyor. İşte arkadaşlar öyle çok güzel balya döküyor bu arada. Kaç balya olmuş? Şimdiden elli beş balya olmuş ve bir sıra gittik gitmedik yani. Bence çok güzel balya dökme şeyi var şu anda. Ee, hayvanlarımız biraz da yani aç kalmayacak yani diye düşünüyorum. Şimdi bu balya yaptıktan sonra gidip tavukları satalım. Tavukları değil. Yumurtaları satalım. Niye tavuğu, niye tavuğu satıyoruz ki zaten? Her neyse arkadaşlar yumurta da satalım. İnek alalım o parayla da. Ee, ondan sonra işte balyamızı toplayıp ineklere yedirelim. Yugularını verelim Bayur abinin deyimiyle diyelim. Ama birkaç bir şeyden daha bahsedeyim arkadaşlar. Bu bölümde neden pancar yapmadım? Çünkü e, böyle işte işlerimiz vardı yani. Böyle ot biçmedir, ondan sonra mesela ayçiçeği ektim, onu da hasatlayabiliriz. Ondan sonra başka yon şey ektim, buğday ektim tavuklar için. Onu da hasatlayacağız. Öyle yani arkadaşlar. Ne diyeyim? Başka ne diyebilirim ki? Bu, bu video, bu video ona gitti yani. Diğer videoda ama efsane bir şekilde pancar yapacağız. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa arkadaşlar. Ölüm ve kalım olmaz ise. Şöyle gelelim. Hop gel geri. Gel ileri kardeşim. Tamam güzel. Şöyle let's go. Aslında var ya, bana bir tane amele lazım. Ben burada balya yaparken gidecek tarlamı biçmeye başlayacak. O amele artık Ragnar'ı mı çağırırım, bir videoma gelsin artık diyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Ama geçen beş yüz tane mod iptal etmemize rağmen aynı modlarımız oldu. Pilotla S V giremedik ve çakışan üç yüz tane mod vardı. Yani o kadar beter durum arkadaşlar. Oo, balya çok güzel döküyor ya. Harbi aşık oldum balya döküntüsüne bu arada. Baksana rahatlama videosu gibi bir şey oldu bu. Ne bileyim. İki defa biçince herhalde üç dört defa bitsek böyle. Oo, durduramayız o zaman işte. Şöyle gelelim. Şuradan da şöyle şu burayı toplamamışız. Buraya böyle girelim arkadaşlar. Evet, fazla da giremedik. Evet, böyle oldu. Kaldıralım tablasını. Şuradan da şöyle dönelim. Şuradan şöyle yapalım. Bir daha indirelim. Şuradan bir daha gidelim arkadaşlar. Sap. Yani güzel. Güzeldir. Heh, öyle diyeyim. Güzeldir. Şöyle şuradan şöyle dönersek. Vallahi dön döndük. Güzel. Beğendim ben bu işi. Buradan da böyle girelim.
Az kaldı zaten saplar şey. Abi ama harbi iyi döktü. Bak şaka yapmıyorum, ciddiyim. Kaç dönüm tarla burası? on bir dönüm tarla. Bu arada hesaplama yapacağım arkadaşlar. Yo, şey para kazandırıyorum diye pancar. Ona göre bir dahaki aylarda pancar ekeceğiz. Yani her ne kadar hasatlaması zor olsa da yani olmadı büyük makine kiralarız. Yani böyle elli dönüme falan ekersek büyük, büyük makine kiralarız değil mi? Mantıklı olan o çünkü arkadaşlar. Şöyle girelim. Şuradan da şöyle gidelim. Ee, buradan böyle dönsek, oradan öyle yapsak. Yo. Şöyle yapacağım. Şuradan da şöyle. Ve bu makinede daha az bırakma şeyi var. Hani bırakıyorum da daha az bırakıyorum yandan olanlarla. Yani bu da yani paylaşımda arkadaşlar. Kayan Ertuğrul biçer arkası, traktör arkası kullanabilirsiniz. yüz yirmi santimlik balya veriyor arkadaşlar size. Ve güzel bir şey yani mod. Ben çok beğeniyorum. Biçer arkasına da takabiliyorsunuz. T C beşeydi galiba. Onu da Discord'da var işte arkadaşlar. Discord G G Ragnar Lothbrok zaten bilmeyen yoktur aranızda. Gelmeyen de yoktur diye düşünüyorum. Çünkü her zaman YouTube videolarında falan haberdar oluyorsunuz. Oradan YouTube videolarıdır, modlardır, yeni modlar paylaşılıyor. Hani e, ne bileyim öyle yani. Etkinlikler oluyor, çekilişler oluyor ara sıra. Ama gerçi son çekilişe katılımın az olduğunu için galiba çekiliş devamı gelmeyecek. Ama bir Eylül'e kadar elli beş Ragnar YouTube kanalı yüz bin abone olursa, bakın bir Eylül'e kadar, bakın bir, vallahi bir Eylül'e kadar. Şimdi gelip iki üç Eylül'de bana yazmayın. Hani veriyordu bunları niye vermedi falan diye. yüz bin abone olmadığı için vermedi. O zaman öyle olur yani. Her neyse arkadaşlar, işte yüz bin abone olursa on tane Farming Simulator yirmi iki, yirmi beş, bak yirmi beş, yirmi iki değil pardon, özür dilerim. üç tane de SnowRunner çekilişi yapacak Ragnar abim, haberiniz olsun. Belki de daha fazla da olabilir. Şimdi tam emin değilim. Sponsorlar vesaire gelirse, sponsordan kastım hani öyle yakınlarımız şey derse ben de bu çorbaya tuz atmak istiyorum, bir tane de ben veriyorum derse veya iki tane ben veriyorum, üç tane ben veriyorum derse o sayı artar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama tek isteğimiz kas şey kadar, Eylül bir Eylül'e kadar mıydı? Aynen bir Eylül'e kadar elli beş Ragnar kanalının yüz bin abone olması. Az kaldı aslında, yirmi beş bin abone kaldı. Bence olur. Kaç, hangi ayda, aydayız biz şimdi? Temmuz, Ağustos, Eylül. Oo, iki ay var. Olması lazım yani arkadaşlar. Her giren abone olsa falan. Mesela bu videoyu izleyen gidip abone olsa veya büyük ihtimal abonesiniz de yani. Öyle yani arkadaşlar. Ne diyeyim ki başka? Ben de e, Eylül bire kadar yüz bin abone olursam hiçbir şey vermiyorum. Hadi bakayım. Hadi ben de size böyle bir kıyak geçiyorum. Yine iyisiniz ha. Neyse şuradan bir dönelim. Son sıramız kalmış arkadaşlar. Onu da yapalım. Bakalım kaç balya çıkmış. Ben merak ediyorum. Şöyle gidelim arkadaşlar da. Şu anda nasıl oynadığımı e, bilemezsiniz. Klavye sesi çıkıyor diye. Şu anda kucağımda klavyeyle oynuyorum. Masada değil şu an klavye. Sırf klavye sesi çıkıyor diye. Büyük ihtimalle yine çıkıyordur ama önceki kadar değil arkadaşlar. Şöyle yapalım. Sonra Y'ye basalım. Bu bunu dök. Heh, tamam. Şimdi şöyle Y'ye basalım. Döksün. Dök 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 dök. Hop tamam. Kaç balya çıkmış? iki yüz yetmiş beş balya çıkmış. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Bu case'i kenarda tutalım çünkü kapak fotoğrafı için lazım olabilir bize arkadaşlar. Hep unutuyorum. Sonra sabah giriyorum arkadaşlar kapak fotoğrafı yapmak için oyuna. Öyle karman çurman kapak fotoğrafları çekiyorum. Bu burada deride çümsün arkadaşlar. Çümsün. Tamam şimdi. Neredesin? T T elli beş en yakında olan yer. Heh, bu da burada kalmış arkadaşlar. Ee, gel geri kardeşim. Gel geri. Şunu da yerine yanaştıralım. Bu arada ben şeyi kiralık olduğunu bilmiyordum. F kırk hani düzleştiricimiz vardı ya. O yüzden bunun yanına park etmiştim. Sonradan bir ay uyudum. Kira parası kesince dedim. Ulan dedim ya dedim. Ondan sonra işte öyle oldu. Evet böyle oldu. Ben ne zamandan beri H U D kapalı oynuyorum. Hiç de fark etmedim ha. Neyse güzel. Şöyle devam edelim. Şimdi ROM'umuzu alacağız. Bunu bir konumunu değiştirelim. Balya konumu yapalım arkadaşlar bunu. Şöyle gel yere. Ee, ve ekran kartından kayıt aldığım için büyük ihtimalle bu şey geliyor bu arada. Klavye sesi falan. Her neyse standart diyor. Otoballer. yüz seksen iki iki defa gideceğiz. Ha, okey. Benlik sıkıntı yok kardeşim. İstiyorsa bin tane balya çıksın. on defa giderim yani. Maksat çıkması. Şöyle gelelim. Şuradan da şöyle gidelim arkadaşlar. Buradan da böyle gideriz. Aa dur sağdan gideydik. Neyse. Allah ne oldu lan? Neye çarptım ben? Ana sıkıştım lan burada. Çıkamıyoruz mu? Çıkabiliriz ya büyük ihtimalle. Allah Allah. Nereye çarptım ama? Çarptığım yer yok ki. Bakın ROM'un kolizyonu mu takılıyor? Büyük ihtimalle ROM'un kolizyonu takılıyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir çaresi bulunur elbet. Şimdi arkadaşlar balyamızı toplamaya başlayabiliriz. Ee, bir sıkıntı çıktı. Ben de o sırada e, şey yaptım. Biçeri tarlaya götürdüm. Şimdi gelelim şu alt alt bas. Heh tamam. Şunları açalım. Nereye gitti lan? Heh buradaymış. Şu üstteki kapakları da açarsak güzel olur. İniyor bakalım. Aha indi. Şöyle zıplayalım arkadaşlar. Hop gel buraya. bir, iki. Tamam güzel. Bunları da açtığımıza göre artık balyamızı toplayabiliriz arkadaşlar. iki yüz yetmiş beş balya yine diyorum. Çok güzel bir balya sayısı. Şöyle gelelim. Gel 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 gel. Topla topla topla. Oh mis. Tamamdır. Yoncadan vurgun yaptık gibi bir tık. Bir tık öyle geldi. Ee, ayçiçek tarlasına yolladım. Şöyle bir içeri geçelim arkadaşlar. Tablayı kiraladım. Burada bekliyor bu. Aslında otomatiğe versek sonra biz devam etsek güzel olur. En azından yani biraz bize yardımcı olur arkadaşlar. bin lira paramız varmış ama. Şöyle otomatiğe verdim. Çalışmayı bitirdi. Evet. Paramız kadar çalıştı galiba eleman. Şöyle bir girelim bakalım şuradan bir tarlaya. H'ye bastım. Maha çalışıyor şimdi. Salağa bak işte. Bir de yan tarlada arkadaşlar şey gördüm. E, mısır tarlası gördüm. Acaba tabla kiralıkken iki bin lira verdim kirasına. Orayı da mı satın alıp biçsek diyor, diyorum yani. Düşünüyorum sadece. Ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Şöyle gelelim. Şu şeyleri de balyaları da toplayalım o sırada. Siz bunu <laughs> yorumlara yazın. Ben sonraki videoda şey yaparım artık, bakarım. Şaka yaptım orada, yazmayın. Hiç gerek yok çünkü al, alabilirim de şimdi bilemedim. Mısır para etmiyor. yüz kaç bin litre çıkar? Bak ona göre fiyat şeyine göre alırız biz onu. Bu arada tekrar tekrar söylüyorum. Dolar şu anda bir T L bende. O yüzden bu kadar az param var. Normalde şey olsaydı on üç bin lira param olacaktı. Şu an bin üç yüz lira param var. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ona göre de traktörlerin fiyatı falan düştü. Şöyle gelelim. Şu balyayı da tutalım arkadaşlar. Şöyle. Hop at kardeşim kasaya. Güzel. Afgan işçileri çalışıyoruz. Görünmez Afgan işçiler. Şöyle geldik. Tamam bir dakika şimdi. Şunu şöyle koyalım. Ben bir kapak fotoğrafı çekeceğim. Çünkü sonra zorlanıyorum arkadaşlar kapak fotoğrafı çekerken. Şöyle çalıştır kardeşim şunu. Gidelim bakalım. Şeyin T T altmış beşin yanına güzelce gidelim. Şöyle önceki kapakta da aslında bunlar vardı da. Neyse şöyle yapalım. Değişik bir poz vermek istiyorum aslında. Şöyle balya makinesine öne şey yapalım arkadaşlar. Tamam güzel. Şimdi bu şeyi, case'i buradan alabiliriz artık. Şöyle koyalım. Bütün traktörlerimiz aynı tarlada. Bu beni birazcık e, strese soktu diyeyim, ne diyeyim. Şunu götürelim. Bu elemanı yüz seksen iki adet balya aldı. Şimdi yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış tamam. İkinci seferde net alırız diye tahmin ediyorum. Tahmin etmiyorum. Gerçekten de alırız yani. Şimdi hocam. E, bu arada mazotum bitiyor. Nesne A bir nesne tarafından engellendi. Bakalım. Evet. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. İçerimiz buraya düşmüş bulunmakta arkadaşlar. Büyük ihtimalle çıkmaz da bu. Arkadan ittireceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım. Buradan da şöyle. Ha, dur lan. Ha, T T'ye geçelim. Bu balyaları bir götürelim. Ondan sonra bakacağız hal çaresine o biçerin. Artık geri geri mi çekeriz? Ne yaparız bilmiyorum. Bir K S'e gidelim oraya olmadı ya da elli dört S ile hızlı bir şekilde çıkartalım onu oradan. Ee, şöyle yapalım. Hadi aslanım. Kaptır kaptır. Daha işlerimiz var bak. Biçer batmış orada. Neyse en azından üç beş yer biçmiştir. Yani biçmiş. Ona, ona seviniyorum sadece. Şu an üç beş yeri biçti benim yerime. Ona seviniyorum sadece. Hop geldik yeni şeyimize. Şimdi hocam bin üç yüz lira paramız var değil mi? Bak aslında şu anda gidip bir şey şey yapmak lazım ama bin üç yüz lira paramız var. Şöyle yapalım. Şunu şöyle gelelim. Hop. Y'ye bastım. Diğer tarafa kardeşim. Diğer tarafa. Şöyle bıraktım. Bakalım kaç bin litre şeyimiz olacak yoncamız. Şunu da şöyle geri çekersek. Kardeşim al şunu. Al şunu at. Ee, şunları da at. Oh güzel. Balya burgunu yapmış bulunmaktayız. Şimdi hocam kaç varmış? Ee, yüz otuz yedi bin litre. Tek seferde yüz otuz. Lan dur şunları da at. Şöyle atalım şunları da. Tamam. Let's go. Güzel. Ben beğendim bu işi arkadaşlar.
Yani yüz otuz sekiz bin lira kadar falan bir şey çıktı son iki balya attığım zaman. Bayağı da güzel bence balya sayısı. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz bu konu hakkında ama bence ben bayağı beğendim şu anda balya sayısını. Daha da getireceğiz yani balya. Şuradan da şöyle çıkarsak aslında. Şuradan şöyle girelim. Abi içinden her tarafın bir yer, bir yer, bir yerde hep bir şeyler var böyle değişik. Buradan da böyle gidelim. Hop, buradan sağa döndüğümüz zaman bu da işte karşı komşumun çiftliği. Ah lan, bir arkadaşım olacaktı, buraya yerleşecekti. Ah be. Anılar. Şimdi gözümde canlan. Allah, ağaca gireceğiz. Bırak anıları şimdi. Allah'ım lan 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 lan. Allah'ım. Bu arada tekstüre falan kalmadı arkadaşlar. Mısır'dadır. Topraktadır falan. Hiçbir tekstürem kalmadı. Haberiniz olsun arkadaşlar. E, yapacak bir şey var mı? Yok. Ne diyeyim yani. Let's go diyelim. Tarlamızın kalan balyalarını toplayalım arkadaşlar. Ondan sonra biçime geçeceğiz. Bir bakayım, biçer belki kendi kendine çıkar. Çünkü biliyorsunuz o biçeri pilot yaptı yani. Öyle kolay kolay batacak bir biçer değil o. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şöyle gelelim. Şuradan da şöyle gidelim. Hadi kardeşim, şu üç balyayı alabilirsek artık devamı gelir inşallah. Case de şurada gayış gibi durmuyor mu? Bana mı öyle geliyor ya? Şimdi bu balya makinesini de iade etmeyeceğim. Çünkü samanımız var daha. Bir, bir tur balya yaptık arkadaşlar. Şey e, lan neydi o? Buğday ektik. Ne balya yaptık ya? Ara sıra bak oyuna odaklandığım için farklı farklı şeyler söylüyorum. Bu da beni bezdiriyor yani. Ne diyeyim? Heh tamam, balya yaptık. Heh aynen. Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar, sinirlenmeye gerek yok. Buralarda benim mazot şişem vardı. Ne oldu? Her biçtiğimde elli dört serisine şey yapıyordum. Mazot dolduruyordum arkadaşlar. Ama yok oldu herhalde o. Gitti herhalde. Tam emin değilim. Alış artık öyle birisi yok. Şurada bank mı var lan? Bir dakika. O ne? Ana bu kim buraya gelir oturur ki? Tarlalarını izlemek için mi oturur? Ana değişik değişik olaylar ya. Geri geçelim arkadaşlar. E, şunu da şey yapalım. Kapat kardeşim, kapat kardeşim. Heh tamam. Güzel. Şurada ah lan o balyayı al işte ya. Of. Şunu da şöyle gidelim arkadaşlar. Aldı mı onu? Almış, tamam. Almasaydı sövecektim arkadaşlar. Yani aramızda kalsın ama almasaydı sövecektim. Teşekkür ederim. Şöyle gelelim. Ee, buradan da böyle dönelim. Hop. Tamam. Güzel. Bir tane kaldı. Bir tane de yukarıda vardı. Onları da aldıktan sonra balyamız bitiyor. Güzel bir şekilde balyaladık. Her sene böyle yaparsak büyük ihtimalle kalmaz. Mesela Mayıs gibi biçmeye başladı. Tam şu an biçmeye başlarız arkadaşlar. Mayıs, Haziran, Temmuz'da bir daha biçeriz. Sonra direkt balyalarız. Güzel bir şekilde balya ihtiyacımızı giderir diye düşünüyorum. İnekler için en azından diye düşünüyorum bunu. Bakacağız bakalım bir yılda ne kadar yiyecekler ineklerimiz. Şöyle gel bakayım. Let's go, let's go, let's go. Bunu da götürelim arkadaşlar. Ondan sonra gidip bir içeri bakalım. İnşallah çıkar diyorum. Çıkmazsa sıkıntı. Yani işçi oraya soktu biçeri, nasıl çıkacağız bilmiyorum. Şöyle gel bakayım. Hoppa dur. Ee, şöyle şuradan da şöyle girersek.
Hop buradan da böyle gir. Allah'ım yarabbim. Heh, tamam güzel. Yolları da ezberlemeye başladım ha. Vallahi bak beni sarmaya başladı bu harita. Çünkü biliyorum yollarını. Şuradan da şöyle gireceğiz. Bak direkt karşısına çıkıyor ya, o hoşuna gidiyor insanın. Şuradan da şöyle sağa döneceğiz. Buradan hop böyle gidelim. Tamam. Buralar da açıldı bu şey gidince. Yine geri gidince. Burada kepçe kalmış Allah. Hoppa. Ee, aynen yolları ezberlemişim. Birazcık girdik arkadaşlar. Olur öyle şeyler ara sıra ya. Olur olur. Şimdi bu balyayı koyalım. Sonra gidelim şu yumurtaları satalım arkadaşlar. Acaba çok mu ucuzdan gidiyor ya? Mayıs ayındayız aslında ama. Bilmiyorum bilmiyorum. Şöyle gelelim. Şunu şöyle diğer tarafa, diğer tarafa, diğer tarafa. Hop koydum. Tamam güzel. Toplamda iki yüz bin litre kuru ot. Tertemiz arkadaşlar. Tertemiz ya. Allah çok güzel. Şunu şöyle alalım. Şöyle koyalım. Satışa devam etsin. Dur bak bir daha bir satış şeyine bakalım da ondan sonra bakarız arkadaşlar. Ne kadardan gidiyor acaba yumurta? Neredesin yumurta? Yumurta. üç bin liradan gidiyor. Normalde ne kadarmış? dört bin lira. Fark etmez. Aslında on bin lira fark var biliyor musunuz arkadaşlar? İşte bir lira olunca böyle sanki az fark varmış gibi hissettiriyor sana. Ne diyeyim, bir şey demiyorum. Şöyle gelelim. Şunu da şöyle koyalım. Şöyle şunu alırsak. Al kardeşim. Tamam güzel. Ee, hop şuradan da şöyle gidelim. Buradan da böyle yapalım. Hop şunu da koy. Arkadaşlar Discord'u soruyorsunuz ara sıra. Discord adresine ne oldu, niye giremiyorum diye. Ee, sebebini hemen, hemen söyleyeyim size arkadaşlar. Discord'da fazla uğraşmamaya karar verdim. Çünkü hani ne yapacağım ki, mod mu paylaşıyorum, şey mi yapıyorum? Hani o yüzden linkleri yenilemiyorum. Linkleri yenilemediğim için de giremiyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ee, şey yapmayın yani. Boşuna girmeye çalışmayın. Çok isterseniz şey yapabilir, bir, birkaç bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Neyse. Şöyle şunu da atalım. Bütün yumurtaları sattıktan sonra keyfimize bakalım diyorum. Balları burada satamıyoruz. Sebebi nedir bilmiyorum. Yumurtaları çok şey, e, tavukları çok satın demişsiniz. Bence güzel para veriyor yani. Az bir şey de olsa güzel para veriyor. Oo, bak maşallah burada bayağı varmış. Yani kırk oradan şöyle şunları bir o tarafa doğru sallayacağım arkadaşlar. Sonra bakacağım keyfime. Allah lan ne uyuması. Klavyeyi aşağı aldım ya arkadaşlar. Biraz saçmalıyorum, kusura bakmayın o konuda. Ee, yani şu anda dizimin üstünde klavye var. Sanki dizüstü bilgisayarla oyun oynuyormuşum gibi hissettiriyor bana. Tek fark biraz tuşların kalın olması. Ya sen sen yürü git, bir boka yaramıyorsun ya. Nereye gitti o? O mu lan yoksa o yukarıdaki şey? Şu kuş. Allah'ım yarabbim ya. Şunu da atalım arkadaşlar. Bunları da satsınlar. Şunu da at. Bütün yumurtaları satmak istiyorum kardeşim. Yumurtacılar kralı Ragnar da artık benim lan. Ragnar sütçüler kralı olsun anca. Şöyle gidelim. Şunları da şöyle giderken ittirelim arkadaşlar. Şöyle sat. Sat. Sat sat satsın derim. Kaşları tatsın derim. Şunları da şöyle ittirelim. Bir dakika geliyorum chat.
Arkadaşlar şunları sattık. Ee, bir videonun daha sonuna gelelim. Dur ama önce şeyleri, inekleri alalım. Çünkü bir acil bir işim çıktı. Kısa olabilir video. Bunun için özür dilerim sizden. Yapacak bir şey yok. Ee, inekleri satalım. Ondan sonra keyfimize bakalım arkadaşlar. Şöyle gelelim. Gel bakayım şuraya gel. Aha. İnek ahırında bug'ı var ha. Aha alıyor tamam. Vallahi alıyor. Güzel. Büyüklerden almak istiyorum. Hiç boşuna uğraştırmasın bizi. Şöyle yirmi sekiz aylık. on altı tanesi üç yüz otuz bin lira. Oh maşallah. Alalım bir on altı tane. İki tane de büyüklerden bul alalım arkadaşlar. Şöyle. Dur. O kadar fazla değil. üç dört tane alalım ya. Bunlar üresin arkadaşlar. Böyle kocaman kocaman hayvan aldık. Bunlar da üremiyorsa artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yeni ineklerimiz de böyle görüyorsunuz. Kocaman kocamanlar. Maşallah maşallah diyelim. Aslında neyse bunu sonraki bölümde artık kurtarırız. Hatta şş, yo. Aynen kurtarırız diğer bölümde. Aynen bakarız arkadaşlar bir hal çaresi. Diğer bölümde pancar olmayabilir çünkü daha hasatlarımız var. Buğday hasadıdır vesaire. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.